Sünnetin terki farzın terkine götürür.
Sünnetin ehemmiyetini de izah ederek efendim açıklayabilirseniz memnun oluruz.
Evet. Efendim sünnet üç türlüdür. Üçe ayrılır. Bir, Allah Resulü'nün günlük rutin dediğimiz oturması, kalkması, yemesi, içmesi, o ne yapmış? Bunu bilmek ve onun yaptığı gibi yapmak, taklit etmek sünnettir.
İlmi hal gibi yani.
Evet. İki, Allah Resulü'nün tavsiye ettiği şeyler de sünnettir. Kendisi yapmamış ama böyle yapın demiş. Üç, Allah Resulü'nün huzurunda yapılmış, o görmüş ve yasaklamamış. Bu da sünnet. Demek sünnet, bizzat peygamberin eylemleri, yapın dedikleri ve yapıldığını görüp de karşı çıkmadıkları. Bunun üçüne sünnet diyoruz. Ve ibadetlerde, farz ibadetlerin yanında Resulullah'ın şahsi ibadetleri sünnettir. O yapmışsa biz de yapıyoruz. Sünneti yapmadığınız takdirde ceza yok. Siz farzın terkinden hesaba çekilirsiniz. Farzın terkinde ceza var, hesap var. Sünneti yapmazsanız yapmazsınız. Ama yaparsanız çok sevap var. Hiç yapmazsanız protesto edercesine o zaman ona da ceza var.
Allah muhafaza.
Sünnete uymak farz. Ama bütün sünnetleri farz gibi hassasiyetle yapmak yok. Allah Resulü tek başına yapmış, gizli yapmış, şahsına özel yapmış. Biz de şahsımıza özel yapıyoruz. Nafile ibadet. Bunların hesabı filan yok. Azabı da yok. Ama Allah'ın emrettiği, Kur'an'da bildirdiği şeyler farzdır. Onları beraber yapıyoruz. Tamam. Sünnetin terki farzın terkine götürür.
Yani ciddiyetsizlik bir manada.
Elbette. Sünneti terk ede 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 artık hiç sünneti kılmaya kılmaya yavaş yavaş farzı ehemmiyetsiz zannetmeye başlarız. Allah korusun. Ve yavaş yavaş farz da canım bu olmasa da olur. Etrafında dolaşmalar, kurcalamalar, fetva aramalar başlar. Hatta kendi kendimize en büyük müfti nefis ya, ne izahatlar getirir. Bir bakarsın farz da gitmiştir. Sünneti terk ede ede Allah farzı da elinden alır, nasip etmez.
Allah muhafaza, Allah bizi muhafaza etsin.
Amin.